Tell me, what can I do?
Bir de bana ver şimdi. Arkadaşlar bakiye yüklememizi...
Sıç.
Koronaysan bok yedik.
Evet bu arada. Çok fena olmuş. Hastaneye gidelim.
Daha tek başıma.
<laughs>
<laughs> Ya gel lan.
Ha, tamam. Konu çok farklı bir yere gidiyor. Biz kutu açmaya devam edelim mi ne olur?
Tell me, what can I do?
Oo. Bir de bana ver şimdi. Ver şimdi bana. Arkadaşlar hep...
Yarra! Yarra! Nasılmış böyle sürekli yarra yarra?
Güzel. Güzel. <laughs> Güzel.
<laughs>
Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizinle birlikte manyak manyak psikopat psikodelik bir videoyla karşınızdayım. Yanımda Barışçı var. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Şimdi ne alaka bu burada diyeceksiniz. Dediniz, farkındayım, boş ver.
Bu arada önde benim olmama rağmen sana odaklanıyor. Bana, kamera bana odaklanmıyor. Demek ki kaliteyle alakalı bir şey. Biz kalitesiz, <laughs> şerefsiz bir insan olduğumuz için.
Konu adamlığa geldiyse hadi hakkınızı helal. Ben geri Kıbrıs'a gidiyorum, bay bay.
Sen kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Hadi bay bay. Oyunumuza yeni bir kutucuk geldi. Görmüş olduğunuz gibi kutucuğumuzu da şuradan göstereyim. Fakat kutuya geçmeden önce bir tane tekli atayım öylesine.
Oğlum gelseydi var ya tek.
Çok komik olurdu bu arada.
Şapkayı da aldın gene, güzel güzel.
Evet, şapkayı da geçmiş olduk. Arkadaşlar bu arada kutuya geçmeden önce size efsane bir etkinlikten bahsedeceğim. Çünkü burada da iPhone on iki ile AirPods kazanma şansı da elde edebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde burada Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun yazıyor. Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun'a tıkladıktan sonra sağ taraftan günlük giriş yaptığınızda bir adet havai fişek alıyorsunuz. İşte arkadaşlarınızla takım halindeyken klasik maçta da bir tane daha alıyorsunuz. altmış U C'de iki tane alıyorsunuz arkadaşlar ve bunları aldıktan sonra bunları havai fişek etkisiyle patlatabiliyorsunuz. Bunların içerisinden şu kameramı şuraya alacağım. Şu aşağıda görmüş olduğunuz gibi bu konfetileri falan vesaire alabiliyorsunuz. Bunları da açtıktan sonra içerisinden popülerlik göndermeniz gereken malzemeler çıkıyor. Bazılarından top çıkıyor, bazılarından gül çıkıyor vesaire vesaire.
Bakarsınız iPhone çıkar, bakarsınız AirPod çıkar.
Şansınıza bağlı. Aynen, şansınıza bağlı olduğu için güzel. Burada arkadaşlar kodu gir tarafı var. Burada da size göstermek istiyorum. Alihancığım ben kameramı şuraya alayım. Kodları ekrana ekle. dört tane kodumuz mu vardı?
Aynen, Cumhuriyet doksan yedi, Türkiye yirmi dokuz on, iki bin yirmi yirmi dokuz on, bin dokuz yüz yirmi üçlü Dört tane alan kodları ekrana ekle, onlar teker teker girsinler.
Aynen, kodları ekrana ekliyoruz. Zaten bu kodlara girdiğiniz zaman da içerisinden işte kutular çıkabiliyor ya da bomba vesaire vesaire gibi şeyler çıkabiliyor arkadaşlar.
Gene patlatıyorlar. Şanslar artıyor ya. Yeni kodla iPhone'un şansı artıyor.
Aynen.
Gene bir sürü free'den alıyorsunuz yani.
Aynen öyle. Bir de ana sayfada bir şey var. Hemen oraya gelelim. Arkadaşlar buradan etkinlik bölümüne tıklıyorsunuz. Etkinlik bölümüne tıkladıktan sonra Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun tarafına tıklayıp burada yirmi dakika hayatta kaldı ayrı gül alıyorsunuz. Giriş yaptığınızda ödül alıyorsunuz ve bunları her gün yapıyorsunuz arkadaşlar. Buradan da bozdurabiliyorsunuz. Takas dükkanından işte Ertem Şener'in mi? Ertem Şener değil mi?
Evet.
Aynen. Ertem Şener'in işte Burcu Esmersoy'un seslerini de alabiliyorsunuz. Fakat buradan iki lale karşılığında da e, bu kutulardan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıyetten top da alıp bize gönderebiliyorsunuz. Hangi I D'ye göndereceksiniz? Sol üst tarafta görmüş olduğunuz gibi beş yüz on iki beş yüz on yedi sekiz yüz sekiz I D'sine popülerliklerinizi yollamayı unutmayın. Sağ alt tarafta görmüş olduğunuz gibi otuz sekiz milyon popülerliğimiz var. yüz milyon bir hedefimiz var. İnşallah olur.
Ben de bu yoldan geçtim. Bu çocuğu da bir yüz milyona çıkartalım. Ben bir buçuk ay önce kırk milyondum.
Çok teşekkür ediyorum.
Bu çocuğun benden ne eksiği var? Fazlası bile var. Kastan yana bir sadece sıkıntısı var. Onu da halledeceğiz.
Bu ikimizin bileğine bir şey yapalım mı? Şöyle.
Oha be.
<laughs>
<laughs> Elini ver bir.
Benlik bu kadar. Büyük. Aynı aslında ya.
Oğlum ben ne aynısı lan gerizekalı.
Ya tamam seninki büyük de. <laughs> Korona var. Öpüşmüyoruz biz.
Social distance abi. Et ete değmeyecek.
Ama korona olmasaydı gerçekten dudağına yapışırdım diye düşünüyorum. Hızlı bir şekilde tableti bırakıp memelatöre geçiş yapalım arkadaşlar. Orada daha rahat bir şekilde kutu açılımımıza devam edelim. Okay. Bu arada öpseydim neler olurdu? Çok güzel şeyler olurdu bence.
Yaklaştın ama.
<laughs> Evet, bir yaklaştım. Arkadaşlar geldik, girişimizi yaptık. Görmüş olduğunuz ana ee, bir dakika bir saniye. Görmüş olduğunuz gibi ay senin ağzına sıçayım. Dur bir dakika. Bir saniye. Dondu. Lucky Spin çarkına tıkladığımız zaman görmüş olduğunuz gibi efsane efektleri olan ve şu bal kapakları da hareket eden efsane bir A K geldi arkadaşlar.
Gerçekten bu arada.
Evet, bayağı iyi. Ve alt tarafta nazarlık gibi, nazarlık deniyor bunlara.
Evet.
Nazarlıkları da var. Çok güzel olmuş. Böyle yanıp yanıp sönüyor vesaire vesaire. Öldürme kutusu.
Kuyruğuna kadar gösteriyor. Ama en güzeli bu detay abi.
Evet, şu detay.
O detay.
Bu da maksimum hali arkadaşlar. Toplam bize yirmi yedi adet materyal gerekiyor. Bizde kaç tane var? Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. <laughs> Bir sonraki video. Tamam tamam şaka yaptım. Cumhuriyet Bayramı paketlerinde pat diye patlatıyorum. Çay alacağım. Ben Barış abiye popülerlik göndermek için alıyorum onları.
Teşekkür ediyorum kardeşim. Allah razı olsun.
Ama siz bana gönderin arkadaşlar. Barış'ı boş verin.
Aynen. Ben de evet.
Evet. Tamam. Lucky Spin çarkına tıkladım. Onluyu senle birlikte bas.
Gelirse var ya bu. Oha! Bu ne? Sen ne yaptın? Bir daha yap bakayım.
Uçak bileti, uçak beni buraya kadar getirdin. Uçak biletimi de geri gidiyorum.
<laughs> Bir daha, bir daha yap bakayım.
Geri gidiyorum. Geri gidiyorum.
<laughs> Bir daha yap bakayım.
Ya yo olmaz öyle işte. Burberry. Oğlum gözlükle vurdum biliyor musun buraya kadar?
Şimdi A K çıkar. Ne kadar abi bu?
<laughs> Burberry bu yapma. <laughs> Yok kafama göre olan başka yok. Gene geliyordu ha.
Çıksa belki gelirse, tek gelmiyor, belki şimdi gelecek.
Bir daha gelir mi ben de merak ettim. Oğlum bir inandırıyor.
Bir güven sağlattırıyor. Bu arada bizde boya da yok.
Ah!
Boya çıkınca seviniyorum ben bu arada.
Yara!
Yara.
<laughs> Ya koyma şimdi koyma. Ben kendim basacağız zaman söyle ben yaparım.
Tamam.
Tamam boyalar da işimize yarıyor.
Boyalar da işimize yarıyor. Bizde kaç tane boya var? Ee, doksan dokuz aslında yetebilir gibi.
Tamam. Biz parçayı toplayalım. Biz parçayı toplayalım abi.
Evet, biz parçayı toplayalım abi. Buradan hemen bu kuponlarımızı da alalım. Buradan iki yüz ve üç yüz olduğu zaman arkadaşlar iki tane daha materyal alabileceğiz.
Ama şöyle söyleyeyim sana. Eğer yüze kadar A K'yi çıkartırsak hiç burayla uğraşmayalım.
iki yüze.
Eğer hayır şansa bala A K gelirse bize direkt V S S'e geçelim.
Tamam. Direkt V S S'te pat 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 yapacağız değil mi?
En mantıklı o. Ama zor.
Peki şimdi açtığımızda pat diye gelirse A K, direkt V S S'e mi geçiyoruz?
Direkt V S S. En mantıklısı o.
Tamam. Tamam, devam ediyorum abi o zaman.
Çünkü onlu onlu açıyoruz ve on on yükseliyor.
Tamam. Okey.
Hadi be ver oğlum A K'ci. Ver A K'ci.
Materyal ver. Bir tane materyalimiz var bu arada.
A K'yi versin twerk yapacağım burada.
Vermeyeceğini ikimiz de biliyoruz.
Yapmayacağım da ikimiz de biliyoruz.
<laughs> İkimiz de biliyoruz. Şu anda kimseyi dolandırmaya gerek yok.
Ya gerçekte o. Ver.
Bundan sonraki açışımda materyal çıkarsa ne al, ne veriyorsun? İki tane materyal.
elli tane şınav çekeceğim.
İki tane materyal.
iki meta, mate, ne?
Bir tane mi?
iki tane materyal mi çıkarsa?
İki tane materyal çıkarsa.
Buradan aşağı atlayayım la. Ne olsun istiyorsun oğlum ya?
Ya ya A K ya ya A K ya da iki tane materyal.
İki mat iki.
<laughs>
Gözler gözler. Bir tane materyal gelsin, ben buradan aşağı atlarım.
Ee, cam açılmıyor, o kadar açılıyor o yüzden. İkimiz de bunu yapmayacağımızı ikimiz de biliyoruz.
Oğlum
İki tane materyal gelirse.
Oğlum bir bırak clickbait yapayım ya.
Tamam.
Ağız tadıyla yaptırtmadı be geldi.
Tamam.
İki tane materyal gelsin. Seni üzerime alıp otuz tane şınav şey yapacağım.
Havaya kaldıracağım.
Bench, bench press abi.
Şurada değil mi?
otuz tane.
Tamam. Ama gelmiyor. <laughs> İkisi de gelmesi lazım. Yok, gelmiyor.
Şimdi bir tane gelsin, yirmi tane atarım seni bench press. Ben de spor yapmış olurum arkadaşlar.
yirmi tane. Tamam. Bu arada serseri kabak giysisini aldım. Bu sana çıkmadı.
Bana çıkmadı bu.
Evet. Bu arada Barış abinin videosunu da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Çıkmadı.
Ona da video çektik. Onu da bakalım neler oldu.
Bak.
Onu da videoyu izleyerek öğrenebilirsiniz. Patlattım. Materyal çıkıyor ve sen beni bench press yapıyorsun.
Hadi be A K ver be. Ben A K istiyorum ya.
Vermedi. Bu arada evet, bir A K alalım artık ya.
Abi A K'yi ilk başta verirse çok mantıklı olacak ya. Çok güzel olacak. Çünkü V S S'te çok daha hızlı çıkartabiliyoruz. Boyayı da çok daha hızlı çıkartıyoruz.
V S S'te pat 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 geç yapabiliriz. Boya da fazla çıkıyor V S S'te.
Evet.
Ama A K'ye altmış bir oldu, hala vermedi. Yani ben çok çark konusunda fazla şanslı değilim.
Güzel, güzel, güzel.
Evet, güzel.
İyi, iyi.
Bayağı başarılı, bayağı iyi bu arada.
İyi bu. Bu güzel oldu abi.
Bench press önceki açılımdaydı. O olmadı arkadaşlar.
Evet. Olmadı.
Hakkımızı kaybettik. Onlu bir tane daha patlatıyorum.
Gelse şimdi.
Geçtim. Bir tane daha malzeme. Çak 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 çak.
Lafı söyledim artık.
Tamam.
Gel kardeşim. Söz sözdür kardeşim bizde.
Beni nasıl?
Gel. Gel kardeşim, gözlüğü de attım. Şöyle.
Abi. <laughs> Hayır bak.
<laughs> Gel gel. Kaç kilosun?
yetmiş.
Pişme.
Evet.
Gel. Gel. Bir, iki. <laughs> Dur kaldıracağım. <laughs> Sabit, sabit durman lazım. Abi ters dönmen lazım.
Tutamıyorum ki, tutam.
Bana niye dönüyorsun ya?
Bir dakika, nasıl yapacağım?
Yanlış. <laughs> Ver direkt.
<laughs> Şöyle mi?
<laughs>
Nasıl yapacaksın lan?
Oğlum bak sırt.
Ha sırtımı döneceğim.
Ha.
Ha tamam. Tamam.
Böyle birisi değil.
<laughs>
<laughs> Ya gel biraz.
Ha tamam. Konu çok farklı bir yere gidiyor. Biz kutu açmaya devam edelim mi ne olur? O zaman hızlı bir şekilde patlatıyorum. Geç.
Oyun da bizi mi duyuyor anasını satayım?
Patlatıyorum.
Her parça geldiğinde şey oluyor dedik.
Geç. Yok. Gelmiyor bu arada.
Yavaş yap demeyecek, yavaş yaptın da geldi oğlum.
Bak geç yapıyorum, geliyor.
Bak yavaş yaptıkça geldi. Sen sakin ol, sakin ol. Derin derin nefes al.
Basar mısın? Allah için basar mısın?
Gene kafa kıyafeti aldık. Güzel, güzel, iyi.
Bu kıyafet yoktu bu arada bende.
Evet, yok yok iyi oldu.
Gelmiş oldu.
O zaten kıyafet en güzel kıyafet bu arada buradaki. Morlu bir gözüküyor da.
Şu da güzel olabilir.
Bence Cadılar Bayramı'na özel olarak ver oğlum ya.
Bu da olabilir. Evet, bu da mantıklı.
Ya iki yüz olmadan A K'yi versin bize ya. Sıkıntı yok da.
Onlu patlatmadan önce buradan hemen şu ilk kan başlığımızı alalım.
İlk kan.
İlk kan döküldü. İlk kancık döküldü.
Kancık abi. Ver oğlum A K'yi.
Hadi artık ya. Geçeyim mi direkt?
Bekle şu altı yedi tane versen öyle geç.
Tamam.
Ver geçi.
Geçtim. Gelmiyor. Geçiyorum malzeme. Ya boya da geliyor, kızamıyorum da gümüş parçacı artık mi sokayım ya?
Boya. Artık yüz elliye kadar geldik biz, her türlü üç yüz tamamlamak zorundayız burada.
Evet.
A, A K gerçekten çok zor çıkıyor.
Geçtim. Ama malzeme.
Tamam güzel güzel.
Tekrar geçtim.
Bir daha malzeme ver.
Yok, iki yüz olacak.
Onu...
Aa, ooo.
Aa! Bir daha malzeme verdi.
Bir tane daha verirse bu sefer gerçekten tutup kaldırıyorsun beni. Gelirse ver.
Oğlum ben seni ön gol basacağım bu sefer. yetmiş basarım ya.
Ha şey mi? Buramdan mı?
Aynen aynen.
Yırtarsan.
Yok yok direkt bacağından ve kafamdan.
Ha anladım. Okey.
Oğlum böyle olmadı. Hadi be. Ver sonunu ver.
Gel. Gelmedi.
Tamam.
Allah kahretsin.
Güzel ama iki yüze gelmeden bir tane daha verdi.
Evet.
Bir tane daha vermez mi bize?
Hadi. Yok.
Son.
Sonda şey çıkacak bu arada. iki yüz de çıkacak A K.
A K mi gelecek?
Ama benim bir tane videom vardı abi.
Belki bir...
iki yüz olduğu zaman hem şeyden Scarlet'i vermişti, sonra bir tane daha vermişti.
Evet gördüm onu.
İki tane verebilirdi. Geçtim. Vermedi. Ulan iki tane verir mi be?
Abi bak inanıyorum A K kesin geldi. Bak bana inan. Kesinlikle A K geldi.
Kesin geldi mi? Geçiyorum o zaman.
Vay amına. Nereden bildin lan? Çok iyisin bu arada. O zaman ben bunu üç yüze mi tamamlayayım?
Tamam şey. Şu dakikadan sonra bak mantıklı bir hesap yapalım.
Abi üç, üç yüz demek beş bin dört yüz demek.
üç yüze bir parça geliyor, evet beş bin dört yüz.
beş bin dört yüz.
Diğerinde de iki bin beş yüzü yüzüyorsun.
iki bin beş yüzde
Var arada belki de onda parça gelme şansı biraz daha ihtimalli.
daha fazla.
Geç abi.
A K aldık değil mi?
Biz kaç U C harcadık şimdi?
Şimdi kaç U C harcadık? Yaklaşık bir on bin U C falan harcadık.
on bin U C'ye kaç parça çıkardın? Bak bakayım bir.
on bin U C'ye altı parça çıkar. Aslında iyi çıktı parça.
Ama işte biz iki yüz de aldık.
Ama öbür A K çıkmadı. Evet, evet.
Şey yap, bir A K'ye levelini verecek misin şimdi yoksa direkt girelim mi?
Direkt girelim abi. Hepsini pat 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 patlatalım bence.
Tamam abi gir. Bence V S S'e geçelim ya.
Tamam, V S S'de yapıyorum. Bunu direkt geç yapıyorum arkadaşlar. Sizi de hiç oyalamayacağım. Sağ taraftan geçli. Aa, geç açıkmış zaten.
Tamam.
Bir.
Sıkıntı yok. Ya sakin ol.
Boya falan versin la bari ya.
Yo yo sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Geç.
Yes.
Yes. Güzel.
Tamam güzel.
Bir tane daha açıyorum.
iki bin U C çok güzel geldi. Tamam şuradan parça aldık mı bizimdir bu iş.
Tamam. Ver.
Tamam.
Boya kızamıyorum. Güzel.
Okey.
Geçtim.
Bir daha yap.
Geçtim.
Geç.
Geçtim.
Vermesi lazım. Burada yüz olmadan vermesi lazım.
Ver.
Bir tane ver.
Ver.
Tamam vermedi.
Vermedi bu arada.
Burada verir ama inşallah.
Hadi hadi ne olur. Ya
yirmi boya yapma ama bize ya.
evet yirmi. Aha tamam, güzel materyal.
Yes. Tamam. Buradan aldık.
Hadi. Güzel güzel.
Yes be. Çok güzel be.
Devam ediyorum. Aa, tamam, bo- bokunu çıkarma dedi.
Tamam.
Bir tane daha ver be hadi.
Hadi be.
Vermedi. Buradan aldım.
Buradan ver.
Tamam aldım.
Aldık.
Aldım. Çok güzel. üç tane aldık iki bin beş yüze.
Yes.
Çok güzel oldu. beş bin U C'miz var. Hemen hemen bir tık daha yükledim. Bastım. Bastım.
Gel be.
Bastım.
Oy! Bro! Çok iyi.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bunu hemen bir tane daha ver.
Hadi oğlum. Bir tane daha ver. Burada ver, orada da ver. Ha, burada ver bari bize.
Verdi. Hadi. Çok güzel be.
Yes be.
Çok iyi. Başarılı.
This fucking all be.
Kaç tane oldu? on üç.
Oğlum çok parça çıkardık ha.
Ama on yedi daha çok var ya.
Çok var ama biz kaç U C'de getirdik buraya kadar?
on. Ya ben bir daha yüklemek istiyorum da bende para yok. Bende para yok. Karga sandı. Bastım gaza. Bastım bir daha.
Abi bir iki tane daha verirse en azından
Yok. Yok, vermeyecek. Ha, bitti.
bari yüzde yüz yapabilseydik.
Bitti. Atölye. Ben bunu bir şekilde yükseltirim ama. Bu seferlik böyle olsun. Bunu pat diye öldürme efektini de aldım.
Çok güzel.
Gelişmiş surette yapıyorum.
Aa bu arada nişangah falan takılıyormuş. Biz onu fark etmedik.
Evet, bunları da satın alabiliyoruz U C'ye.
Oy.
Oy. Bunlar neymiş lan? Bunu sen almalısın o zaman.
Almalıyım. dört x'i falan da var bunun.
Evet.
dört x falan nasıl mesela holo molo?
Bakayım abi.
Red Dot falan nasıl?
Dur şu nihai surette bakıyorum.
Nişangahta.
Başarılı.
Oy.
Güzel. dört x, altı x'i yok ama bunun. dört x de bu kadar.
altı x zaten takan manyaktır.
altı x takan manyaktır diye yapmamışlar büyük ihtimalle.
Oyunda herhalde onu göndermesini yapmış bize bu arada.
Heh. Aynen. altı x'te de oha çok büyük gözüküyor.
Susturucu ne lan böyle?
Susar. Oo, hilecilere şey doğdu. Susturucu.
Evet, şekilli artık.
Oyuncu şekilliyim artık. Beni şey oy.
Bu ne lan?
Bunu bu arada kesin alıyorsun şarjörü. Bak şarjörsüz böyle gözüküyor çünkü.
Oğlum nasıl bir şeysin sen ya?
Ya, P U B G Mobile nasıl para harcatabileceğimizi biliyor.
Gerçekten iyi yapıyorlar.
Gerçekten öldürme mesajını patlattım.
Zaten en güzeli bak. Silah kaplaması güzel değil. Biz bunu Doh'la çok konuştuk.
Hı hı.
Öldürme efekti çok iyi. Öldürme mesajı mükemmel ve en iyisi nihai suret.
Nihai suret. Nihai suret.
Abi.
Nihai suret içinde bir tane buradan yedi tane daha gerekiyor. yedi taneyi de bekleyin geliyor.
Yaparsın bunu çok rahat. <laughs>
Arkadaşlar bakiye yüklememizi... <laughs>
Koronaysan bok yedik.
Evet bu arada. Çok fena olmuş. Koyup kapattım diye. <laughs> Gidelim. Hastaneye gidelim ama. <laughs> Kızardım bu arada ya.
Tabii ki üç yüz kişilik ya yüz elli kişilik uçağa üç yüz kişi bindi ama ben business'ta bindim arkadaşlar. Business'ta tek başıma. Psikolojik bu arada. Psikolojik bu arada.
Tamam. Abi kızardım lan. Bu arada benim ateşim çıktı.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar her like bir geçmiş olsun. Her beğeni.
Arkadaşlar her like bir korona helal olsun.
Her beğeni bir geçmiş olsun.
Of.
Hadi hadi.
Arkadaşlar U C yüklememizi gerçekleştirdik ve gelmiş olduğunuz gibi tekrardan gel. Oğlum ben bunu, ben bir tane daha açacağım bundan. Geçtim.
Hayda.
Hadi tamam.
Gelseydi zaten intihar ederdim artık.
<laughs> Bu arada <laughs> dur ben niye yaptım?
Abi bize yedi tane parça lazım şu an, tamam mı?
Karga.
yedi parça lazım.
yedi parça alıyorum. bir.
Al şeyi al.
Bir dakika.
Ha, bekletecek. yüzde iki yüz doldursana.
yüzde iki yüz yapalım değil mi onu?
yüzde iki yüz yap onu. Hadi. Ama ver arada. Vermesi lazım bu arada. Bok yedik.
Evet. yüz seksen. iki yüz yok, vermiyor bu arada.
Tamam. İkisini de vermesi lazım bu arada şu an.
Bas.
Hadi be.
Bir tane daha.
Hadi be.
Oha. Yok abi yedi tanesi çok zor bu arada.
Gerçekten.
Şu an şu U C'ye çok zor. Bastım. Bir tane ver.
Aha.
Bir tane ver.
Hayır.
Boşuna mı U C yükledim ben? Ben boşuna mı U C yükledim?
Ana.
Aa bir tane daha. Çok sağ ol. Allah razı olsun A Q ya.
Bir dakika. Tamam iki.
iki. E. <laughs> Para bitti ama. dokuz yüz lirayı otuz saniyede yeme challenge yaptık bu arada.
Aa. Gerçekten dokuz yüz ay.
E. E. Arkadaşlar her like bir ekmek. Ne olur bana like atın. Ekmek kazanmam lazım. Oğlum çok kötü bir, bir gereksiz aç.
Bari şey yap, şey yap.
Ne?
Silah süresi.
Biraz süslü.
Arkadaşlar ben demeyecek yanlış söyledim. Doch normalde silah süresi çok istiyordu. <laughs> Nihai süresi hiç sevmiyordu.
Bu arada bunu almam lazım benim ya.
Anasını satayım. Gene mi yükleyeceksin?
Abi yüklemeyeyim ya. Sen yükle.
Nasıl bir yükleyeyim?
Bana bir dokuz yüz lira. Donate at. Bana dokuz yüz lira. <laughs> Niye donate yapalım?
Ben
E
böyle kardeşlerimin yanında durmam.
Evet.
İyi tatsın T V.
Küfür etseydin daha az canım acır.
Daha geri geri yükleyeceğiz. Hadi go.
Ay! Bir de çıkmıyormuş.
Çıkmazsa döverim seni. Gir.
Tamam, giriyorum.
Geliyoruz abi. iki, iki dakika giriyoruz.
Tamam, iki dakikaya geliyoruz yine.
Instagram takip edin.
Instagram'da her tarafa Barışçı'yı yaz şu anda ekrana.
Bugün on tane bir elli etiketinde otuzunda ben varım.
Tamam hadi. Geldik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Barış abiden bize dokuz yüz liralık bir donate geldi. Donate'leri için teşekkür ediyoruz. beş tane çıkarmamız gerekiyordu değil mi bizim?
beş tane.
Bir dakika bakayım. Tekrardan kontrol edelim şunu bir. Ma- şeyimiz var. Aynen tam beş tane çıkarmamız gerekiyor.
Tam beş. Yo. Evet evet beş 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 beş.
Bir tane var.
Boyacığımız var abi.
beş tane boyacımız var. Boya artık çıkmasın oradan, yoksa gerçekten söveceğiz.
İki defa boya çıktı zaten. Kesinlikle parçayı alacağız abi bu sefer. Tamam.
Tamam.
Al parçayı.
Pat diye basıyorum. Artık ne olur? Abi ben oyundan bir çık gir yapayım mı gerçekten?
İşe yarıyor mu?
Zannetmiyorum ya, totem olarak.
Tamam, bir dene bakayım.
Tamam, bir geliyoruz şimdi yine.
Tamam ki.
Geldik yine.
Geç yapmadan yapsana bir. Bir tanesini geç yapmadan yap.
Geç yapmadan mı? Tamam, şimdi bunu kapatıyorum hemen.
Bir tanesini geç yapmadan yap.
Tamam.
Bir, bir sal ya kendini.
Buradan basıyorum.
Bir sal.
Sal kendini.
Tamam. Tamam. Verecek, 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 verecek. Hop.
Yok.
Verir ya. Verir ya.
Hadi artık ama.
Verir artık.
Bayağı şey dönüyor bu arada. Yok, vermiyor.
Abi evet. Tamam. Hız, bu sefer geç geç yap.
Geç geç. Yok.
Tamam.
Geç.
beş parça istiyoruz. Çok değil.
Hadi be. Aa.
Aa.
Gerçekten çıkmıyor. Ah, dört parça.
Yes. dört parça. Hadi oğlum.
Birisinden iki tane alırsak çok iyi olur.
Çok iyi olur.
Çok bir, üç.
Bir parça daha. üç. Hadi.
Bir dakika, çok riskli şeylere kaldım şu anda, dur.
Evet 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 evet. Uzatmalarda ek abi.
Evet, şu an uzatmalardayız. Dur. Bir tane daha. Hadi.
Ver ver ver. Bir tane vermen lazım şu an.
Üç tane mi gerekiyordu?
Evet. Bir daha verdi.
Tamam. Tamam. Ne olur.
Buradan da ver. Lütfen lütfen lütfen.
Bas abi. Bas abi. Toparlan.
Bırakma kendini.
<laughs> Bırakma kendini. Bize kaç tane lazım? İki tane mi?
Bak bakayım bir.
Beş tane, altı, altı tane oluyordu. İki tane lazım.
Abi ikili gelmesi lazım.
İkili gelmesi lazım.
İkili gel. Hayır yanlış açıyorum.
Oh! Tamam. Korktum. Götüm benzin attı.
Hadi oğlum.
Çok güzel.
Yes be.
Abi uzatmalardayız bu arada.
Hadi. Allah'ım Allah'ım. Bak sıkıntılı. Sıkıntılı abi abi.
Bas abi, gerisini sen bas. Gerisini sen bas.
Şöyle bununla basıyorum abi.
Bas. Bas.
Sıra sende. Son, son.
Bir dakika, dur dur dur. üç yüz teklilere geldik.
Teklilere geldik. Teklilere geldik. Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır.
Hayır.
Hayır. Son.
Hadi be, hadi be. Hadi be.
Ananı avradını ya. Arkadaşlar durun, ben bunu alacağım.
<laughs>
<laughs> Bekleyin. Arkadaşlar sadece bir onluluk altı yüz altmış U C'ye yüklüyorum hesaba. Geliyor ve alıp gidiyoruz. Hazır mısın?
Hadi bakalım. Artık bunu da koydum buraya.
Gel. Ne olur iptal ediyorum. Ana. Bir dakika.
Tekliler var.
doksan oldu. Teklilerden iki tane açacağım. Yok, birazcık daha gerekiyor. Ama bunda da gelmezse. Bak bunda da gelmezse.
Allah'ım çıldıracağım.
Kafayı yiyeceğim. Yine geliyoruz, bekleyin.
Çıldıracağım.
Arkadaşlar yine geldik ve görmüş olduğunuz gibi sağ alt taraf yüzde doksan dört dolu.
Abi. Pardon.
yüzde doksan dört dolu. üç defa açacağız ve bunu yüzleyeceğiz. Ondan sonra çıkmazsa geriye kalan U C'yi yine yüklemeye devam edeceğim. Belki buradan bir materyal verir, böyle kurtuluruz.
Abi.
Vermedi. Abi buradan, buradan basıyorum.
Çok önemli. Çok önemli. Bas. Yes be!
Oh!
Anasını avradını artık yeter ya.
Ona neymişsin sen ya? Şu alışveriş özetine bakar mısınız arkadaş?
Böyle.
<laughs> Böyle, vallahi yeter artık ya.
<laughs> Güzel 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 güzel.
Oh be.
Şunu şunu.
Atölye, laboratuvar. Hayırlı uğurlu olsun.
Uğurlu olsun gerçekten.
Oh be. Gerçekten yağma sandığının anasını avrat. Teşekkür ederim abi.
Başarılar kardeşim, başarılar.
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Gerçekten.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu videoya sağlam like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.